Almanya'da insanlar ortalama yılda 18 kez doktora gidiyor. Ayda 1,5 doktor ziyaretine gelen bu rakam hükümete göre fazlasıyla yüksek. Hükümetin sağlık politikası sözcüsü Jens Spahn, muayene ücreti yasasında reforma gidileceğini duyurdu. İnsanların doktora gitmeden önce gerekli olup olmadığını düşünmeleri için 3 ayda bir muayene ücreti olarak 10 euro ödeme uygulamasını getirdiklerini belirten Spahn, ancak yürürlükte olan düzenleme istenen sonucu vermiyor. Almanlar çok fazla doktora gidiyor. Bunun için de yeni bir düzenleme yapmak gerekiyor diye konuştu.
Bu görüş hangi pencereden baktığınıza göre doğruluğu tartışmalı. Evet, Almanya'daki yılda doktora gitme ortalaması 18. Burada dünya ortalaması 5. Dünya ortalaması ile kıyasladığınız zaman evet, Almanya'daki sigortalılar daha fazla doktor muayenesine gidiyorlar. Ancak sizin de çok güzel dikkat çektiğiniz gibi dünya ortalaması içerisinde yine Uzak Doğu ülkeleri, yine Afrika ülkeleri ve sağlık sektöründe maalesef hastaların yeterince sağlık hizmeti alamadığı ülkelerdeki istatistik oranlar da bu istatistik ortalamasına katıldığı için dünya ortalamasının gerçeği ve olması gerektiğini yansıttığını söylemek çok zor. Ve tıbbi olarak da açıkça ortalama optimal bir referans seviyesi almak mümkün olmadığına göre sadece istatistiki olarak böyle bir yaklaşımda bulunup ve bu istatistik oranlara göre yorumda bulunmak doğru değil. Bir insanın bir yılda ne kadar hasta olacağına tabii ki kendisi karar vermiyor. Onun için bu tür yorumlar bence kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır.
Almanya'da hastalar 2008 yılından beri her 3 ayda bir 10 euroluk muayene ücreti ödemek zorunda. Diş doktoruna ayrıca ücret ödenirken, ev doktorundan havale kağıdı alınmadan uzman doktora gidildiğinde de ayrıca 10 euro ödenmesi kuralı getirilmişti.
Dişi ödemiyor. Hastanede yattığın zaman günlük 10 euro otel fiyatı gibi fiyat ödüyorsun. İlaçlar pahalı. Her ilaç başı 5 euro ücret ödüyorsun.
Aslında fazla bir para da değil. Sağlık için değer. Ama ödenmese daha iyi olur.
İnsanları doktora gitmemeye teşvik yani. Her insanın, çok insanın burada ne bileyim ben %20'sinin %30'unun 10 eurosu yok yani cebinde. En az burada 5 milyon işsiz var. Düşünün yani bu ailede evet kazancına bağlı ama buna rağmen 10 euro alıyorlar.
Arbeitsamt'tan sosyal yardım alan bir kişinin kişi başına sağlık giderleriyle beraber yapabileceği harcama 300 küsür euro üzerinden hesaplanıp bu şekilde ödeme yapılıyor. İşte bu insanın <clears throat> 10 euro Praxisgebühr ödediğini düşünürseniz ve yanı sıra diğer bir takım ilaçlarına Zuzahlung ödediğini düşünürseniz rakam çok çabuk bir şekilde 40-50 euroyu buluyor. Tabii çok daha iyi rakamlarda para kazanabilen insanlar için bu meblağ herhangi bir önem teşkil etmemekle beraber ayda 300 küsür euro sadece geçinmesi için kalan bir insan için 50 euronun yüzde kaç ifade ettiğini hesaplamak zor olmasa gerek. Yani bu konuda aslında konuya oransal olarak bakmak lazım ve dar gelirlilerin bu konudan tabii ki daha korunabileceği bir sistemi geliştirmek lazım.
Yapılan araştırmalar bu uygulama nedeniyle birçok insanın rahatsız olmasına rağmen doktora gitmediğini göstermekte.
Hastalar üzerinde, özellikle kalabalık aileler üzerinde maalesef tabii ki bunun olumsuz bir etkisi oldu. Birçok hasta sırf bu ücreti ödememek için doktora gitmeme tercihinde bulunmaya başladılar. Hasta oldukları halde bu birincisi. İkincisi, evet, doktor ziyaretleri açısından önemli oranda bir azalma oldu. Ama bu önemli veya gerçekten etkili bir tasarruf yöntemi, bu da kesinlikle tartışmaya açık. O da ayrı bir konu.
Eskiden daha iyiydi. İnsanlar çok rahat bir şekilde kontrollerini olabiliyordu. Parası olan da gidebiliyordu, olmayan da gidebiliyordu.
Nedeni sağlığımız çok önemli olduğu için burada biz de sigortalı çalıştığımız için sigortalı çalışanlardan hiçbir ücret almamalar lazım.
Almanya'nın sağlık sistemi artık bence finansa döndü yani. Her şey paraya bakıyor, sağlığına bakmıyor.
Aslında sağlık konusunda yapılması gereken reform sık doktora gitmeyi önlemek gibi sığ ve sadece tek öz açıdan bakılan bir reform olmaması gerekir. Yapılacak olan sağlık reformunun evet tasarruf tedbirlerini içermesi gerektiği realist bir düşünce olur ama bunun yanı sıra efektif, gerçekten etkili sağlık sektörü, sağlık tedavi ve önlemlerinin halka daha ucuza ve daha etkili bir şekilde ulaştırılması bilmesi problemi vardır. Almanya'da sağlık sektörünün finansmanında değil problem, bu ortaya çıkan gelirlerin dağılımında maalesef problem var.